Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir mübarek hadis-i şeriflerinde şöyle buyurdular. لِكُلِّ şeyin zekatun. Her şeyin zekatı vardır. Tabi zekat deyince bizim anladığımız işte malımızdan, işte hayvanlardan, madenlerden, kişinin servetinden bir zekat vermek aklımıza geliyor. Fakat bu hadis-i şerifte görüyoruz ki her şeyin bir zekatı var. Öyle ki yani burada gözümüzün bir zekatı helal olan şeylere bakmak, harama bakmamak. Kulağımızın zekatı haram olan şeyleri dinlememek, iyi şeyleri dinlemek. Dilimizin zekatı güzel şeyleri konuşmak, haram şeyleri konuşmamak. Elimizin zekatı iyi güzel işlerde ellerimizi kullanmak. Ayağımızın zekatı iyi güzel yerlere, Allah'ın razı olduğu yerlere gitmek gibi. Yani her şeyin bir zekatı var. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve zekatül cesedi, bedenin cesedini de, yani bedenin zekatını da bizlere haber veriyor. Yani bedenimizin, yani bu cesedimizin de bir zekatı var. O da nedir? Es-savmu, oruçtur. Demek ki bedenimizin verilecek zekatı oruç tutmaktır. Nasıl maldan veriyoruz 40'ta bir, işte hayvanlarda bunların zekatları var. Servetimizden veriyoruz. Dolayısıyla kişi bedeninde zekatını vermesi gerekir. Bu da oruçtur. Nasıl mal, mülk, paranın zekatını verdiğimiz zaman o zekat ne yapıyor? Malın içerisinde bulunan kiri arındırıyor. İşte araya karışmış günahlar karışmış olan o maldan o kirleri arındırıyor. Ve zekat veren kimseyi de arındırıyor, tertemiz ediyor, sevaplar veriyor, mükafatlar veriyor. Dolayısıyla kişi bedenin zekatı olan orucu tuttuğu zaman da Allah'ın izniyle oruç münasebetiyle kişinin bedeniyle işlemiş olduğu günahlar, zaten bütün ne işliyorsak bedenimizle birlikte işliyoruz. Ve dolayısıyla bedenimizin zekatı orucu tuttuğumuz zaman Allah'ın izniyle günahlardan arınmış oluyoruz, temizlenmiş oluyoruz. Rabbimiz bizlere sevaplar, mükafatlar veriyor. Ve netice itibariyle baktığımız zaman hem zekatla kişi malını arındırıyor, oruç tutmak suretiyle de kişi hem bedenini, ruhunu, kalbini, duygularını arındırmış oluyor. Hem de sevap hem de mükafata nail olmuş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu hem malımızın zekatını vermeyi hepimize nasip eylesin, hem de bedenimizin zekatı olan orucu yerine getiren kullarından eylesin.